Anam anam anam. Ya bu heli taksi diye bir şey çıkmış. Benim ocağıma incir ağacı diktiler vallahi.
Ee, Alp, senin adının Burak olma şansı var mı?
Yok abi vallahi beni şimdi herkes birine benzetiyor. Biri gelir kuzeyine benzetir, biri gelir Burak'a benzetir. Bu internet diye bir şey var. Ben kullanmıyorum gerçi de internet. İnternette böyle ne bileyim video çeken adamlara benzetenler oldu. Benzetiyorlar ya ama benim Alp'im yani, Burak değil.
Bir, bir saniye. Doktor Burak der misin mi?
Bir, bir saniye. Der misin mi?
Burası Minecraft. Oldu mu?
Hocam sanki bir yerden tanıyorum
Doktor oyunu
Hocam sanki bir yerden tanıyorum
ama bir çıkaramadım ama bir çıkaramadım ya.
anlat abi Doktor Burak.
Niye karışacak ya? Ne oluyor ben anlamadım. Hakikaten Burak lan bu.
Ben o değilim hocam.
Anladım.
Anladım.
Ben benim. Sen kimsin?
Ben C I A ajanıyım ama bu e, bilgiyi bilmesen daha iyi olur. Biraz sağ sol yaparak sürer misin? Bize ateş ediyorlar.
Yol yaparak sürer misin?
Anam anam ateş ediyorlar.
Bize ateş ediyorlar.
Yaşamak istiyorum ben.
Sen dua et, bazuka atma hele.
Ya hocam ben Doktor Burak falan değilim, ben taksiciyim ya.
Tamam, içeri girerken botunu çıkarıp da gir. Pisleniyor içerisi.
Still Snoop Dogg and D I D I D I.
Guess who's back?